Yaşam kolaydır aslında. İyi olmaya çalışma, gerçekten iyi ol. Korkutularak iyi bir insan olamazsın. İyi bir insan olduğun için iyisindir. Her canlıya şefkatle yaklaşıyorsan, bu yol seni zaten gitmen gereken yere götürecektir. Sen doğru alana geçtiğinde bütün yanlışlar hayatından kendiliğinden çıkacaktır. Tüm varoluşu olduğu gibi kabul et. Onun bir parçası olduğun için, var olduğun için, seçilip geldiğin için şükret. Yaşamının her anında ve her alanında herkesle uyum içinde, ahenk içinde ol. Hani hep deriz ya, birisine iyi ki varsın demenin borç para vermek olmadığını, lütfen demenin utanılacak bir şey olmadığını, özür dilerim demenin küçültücü olmadığını, paylaşmanın kendini azaltmak olmadığını, yüz yüze konuşmanın arkadan konuşmaktan daha doğru olduğunu, küçük bir tebessümün, gülümsemenin bütün kapıları açacağını, bazen haklı olmaktan çok mutlu olmanın önemli olduğunu unutma. Şems'in dediği gibi kimsenin aleyhine konuşma, uzaktan atıp tutma, insanları kem dille yargılama. Zanlarını, yargılarını, ön yargılarını koy bir çuvala ve terk et. Birini ne kadar çok aşağılarsan ya da dışlarsan onun durumuna düşme ihtimalin o kadar artar. Kainatın matematiğidir. Bir koyar, bir alır insan. Bilmeden kendi hesabını dürer. Kendini zora sokarsın. Hiçbir konuda emin olma. Kendini ayrıcalıklı sanma.